Bakın arkadaşlar, ee, Ziya abim aracın baskı balatasını çıkarttı. Yani bu iki yüz E'nin bakın Made in Germany yazar üzerinde, bakın Made in Germany yazar.
Göstereceğim.
Alman malı bu. Ziya abi şimdi tarif edecek bunu. Bu baskı balatayı sıyırmış mı? Ne olmuş tam ben bilemiyorum. Bakın şurada bir sıyırma var ama esas biraz.
Bunun yüzeyi şimdi şöyle.
Ama bilmiyorum tam ne şeyini. Oh, sıcak. Sıcak ama.
Bunun şu baskısı şöyle yaparım.
Oo.
Bak.
Pul pul bir dökülme gibi bir şey var abi. Dur bakayım ya.
O önemli. Onlar balatanın tozu onlar.
Ha, toz mu?
Şimdi balatamızın sıfırı on milimetre gelir. sekiz milimetrede biter.
Teknik olarak evet.
Bu da e, iki milimetrede üç yüz bin kilometre, iki yüz elli bin kilometre yol yapar. Bu sekiz milimden değil altı milime düşmüş durumda. altı yirmi beş. altı otuz falan geliyor. Tamamen bitmiş durumda.
Of.
Bittiği için de zaten bak şu perçinler bizim baskımızın göbeğini görüyorsunuz mu?
Oo. O zaman bu tornaya gidecek değil mi?
Bak buraya temas etmiş. Orayı ya ya istemez o. Ondan bir sorun olmaz. Anlatabildim mi? Bu balata on milimdir, sekiz milimde biter.
Evet.
Ama bu altı buçuğu falan düşmüş.
Bayağı sekizden de aşağıya düşmüş.
Yani e, çok fazla kullanılmış.
Bunun e, ömrü ne kadar Ziya abi? Normalde ustaya kaç kilometrede gelme?
Bu normalinde orijinal takarsan baskı balatayı bir iki yüz elli ile üç yüz bin arası gidiyor.
Ustaya o...
Gidiyor. Kendi orijinal.
<laughs> Anladım.
Ama biz orijinal mal kullanmıyoruz genelde. Ucuz istiyorlar çünkü. Biz tek balata takacağız.
O, yani orijinal isteyeni orijinal takıyorsun.
Hacı ama isteyene göre.
Yani kim ne isterse onu takıyorsun.
Aynen, aynen. Şimdi hep ucuz istendiği için şimdi yan sanayi ürünü kullanıyoruz.
Arkadaşlar yani
Mercedes yıldızlı yok zaten. Yıldızlı bu araçlara almazlar. Biz de normal piyasa insanlar neyi arıyorsa onu.
isteyen getirirse takıyorsun ama yani.
Tabii, tabii. Normal saks kullanıyoruz. Luku var, anladım.
Saks'ta yani şey boş bir marka değil abi, yan sanayi.
Ha, zaten kendi orijinalıdır o da.
Kaliteli bir ürün yani.
Evet, o da orijinalıdır.
Yani tam yıldızlı parça diyor. Yanlış anlaşılmasın. Ee, e, heh.
Yıldızlı parça Mercedes'in kendi kullandığı ürünü kullanmıyoruz.
Yani o zaten çok pahalı. Ee, onu diyor ben diyor burada satmıyorum.
Hayır, onu isteyen olursa sipariş vermiş.
İsteyen olursa kendisi getiriyor, sipariş veriyor, o şekilde takıyor. Yanlışlık olmasın arkadaşlar. Takmıyor değil, takıyor. Ya kendin getireceksin ya da sipariş vereceksin.
Aynen.
Ama elinde diğer Alman yan sanayi ürünleri var, onları takıyor.
Onlar da normal bu araçların kullandığı parçalar yine.
Aynen. Zaten kendi
Yani bir yanlışlık olmasın o konuda. Yani bazıları çok bilmiş edasıyla hemen şey yapıyor sanki.
fark etmez. Kim ne derse desin herkes serbest.
He. Ondan sonra biz yani Ziya ustamızı tanıyoruz. Bu benzin çekecek şimdi. Çünkü neden? Herhalde onu yıkayacak.
Bu parçayı yıkamamız lazım.
Onu yıkayacak.
Varsa benzin varsa tabii. <laughs>
Benzinle de kullanmıyorlar genelde. Ha, benzin yok. Arabaya benzin pek almıyorlar ya. Normalde bu arabaya benzinsiz varmış herhalde. Geliyor da bitti.
Ama bir miktar çekmem lazım. Onları yıkamam lazım.
Benim arabadan çek ya olmazsa.
Yok ya, olur mu hiç? Her aracın kendinde. Başkasının aracından başkasının benzini çekiyor.
Daha yeni ben test yaptım. Bir yüz liralık aldım şu anda.
Orayı yıkayacak kadar olsa olacak. Heh. Bir litre yeterli mi?
Geliyor değil mi benzin? Tamam.
Volantı yıkayacağım. Volantı oralar hep yağışım.
Ha, tamam, benzin geliyor arkadaşlar.
Spreyle yıkayacağım. Sprey yeterli derece gelmez.
Bakın doluyor içine gördüğünüz gibi. Tamam.
Dolduramayız ya.
Yani hayır, içine doluyor gördüğünüz gibi dedim.
He, bir litre bizi benzin lazım.
Ha, bir litre yıkamak için kafi diyor.
Ellerimiz bu şekilde çalışamayız.
Şimdi bu arabayla ilgili işlemlerimiz devam edecek. Tabii bu videoları ben parça parça şey yapıyorum.
Bak Harun Bey.
Doluyor.
Şurada bak, hayır doluyor değil, bir litre. Çekeceğimiz bir litre.
Yani doluyor dedim, ağzına kadar doldurmak için demiyorum yani. Doluyor yani.
Bir, bir, bir litre kullanacağımız kadar çekiyoruz.
He. Bir litre çekecek. Şimdi o ne işe yarayacak diye soran olursa arkadaşlar, işte o gösterdiğimiz parçayı yıkayacak ya Ziya abi.
Aynen.
Şunu temizleyecek.
Şimdi onu
Neyi temizleyecek? Bu zaten balatanın yenisi takılacak. Balatayı temizlemeyecek bakın. Şunu zaten temizlemeyecek. Şu balata yuvasını, yani kasnak mı şey işte ya. Ee, bu balatanın şeyi işte. Onu temizleyecek. Abi bunun adı neydi ya? Kasnak mıydı balatanın? Baskı, baskı he. Baskıyı temizleyecek işte benzinle. Şunu temizleyecek.
volant, volant, baskı.
Volant.
Baskıyı yıkayacağız. Volantla beraber.
Yani onu değil, o zaten yenisi alınacak. Onun yenisi takılacak. Bir litre benzin çekti. Bakın onu meşhur tabancasına boşaltıp onu yıkayacak.
Aynen. Efendim? Yıkamadı mı? Ee, ondan abi iş yaptırmanın ne kadar zor olduğunu gözlerinde görecek. Babası onu yıkayan.
İçeriği yıkayacağım ben şimdi. Bunu şöyle şimdi kurulayacağız, tertemiz olur. Tamam mı?
Şimdi onun bağlantı yerini yıkayacak.
Evet, içerisini yıkayacağım. Buraya
Ben buradan şey yaparım ya abi. Görürüm ya.
bak.
Yani buradan sen şey yaptıkça bakın üstünden zaten çıkacaktır. Gördüğünüz gibi. Ay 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 ay.
Şunu, evet, benzinimiz kaldı mı ki?
Debriyaj bilyası.
Bir miktar. Benzinsiz olmuyor bence. Benzin, çektiğimiz benzin sayesinde bak her şey tertemiz oldu. Bu malzeme elleyemiyorsun ya. Şanzımandan akan pislik, yağlar.
Eline komple bulaşıyor.
Ya her tarafında.
Ziya abi bu saç marka ya, değil mi?
Hı?
Saç diyorlar değil mi buna?
Saks.
Saks. Evet. Marka Almanya sanayi değil mi bu?
Yok, orijinal Saks'tır o.
Orijinal ama yani nerenin üretimi bu?
Yok, Almanya'nın canım.
Ha, Almanya'nın.
Ama yan sanayi değil, orijinal Saks.
Yani yıldızlı parça mı?
Vallahi o yıldızı mı?
Yıldızlı herhalde ya.
Değil.
Değil mi? Made in Germany ama yıldızlı değil herhalde.
Yok yok değil, kendi orijinal.
Yıldızı da yıldız olur zaten.
Evet. Biz de dedik ki ürünlerimizi buraların
Şimdi ne yapıyorsun abi?
ha? Buraları yıkıyorum, ellerimi yıkayacağım.
Şimdi ne yapıyorsun? Ha, elini yıkıyorsun.
Evet, o parçayı yıkayacağım tekrar.
Bir daha mı yıkayacağım parçayı?
Evet, bilyeyi. Debriyaj bilyemiz var ya.
Vallahi abi işi çok sağlam yapıyorsun ya. Vallahi maşallah ya. Bir kere yıkadım, bir daha yıkayacaksın yani.
Yok, o tamam.
Ha, o tamam.
Debriyaj bilyesi var ya, içerisini yıkayacağız, yağlayacağız.
Ha, içeri. Yeni parçayı göremedik ya Ziya abi ya.
Şu gördüğümüz debriyaj bilyesi var ya.
Ha, onu yıkayacağım.
Bu kadar. Dıştan yıkıyorum.
Pırıl pırıl ya maşallah.
Dıştan yıkadım, gördün mü?
Ziya abi e, bu yeni balatayı göremedik daha, biliyor musun?
Efendim. Yeni balata yok. Yukarıdan getireceğim şimdi. Yeni balata.
Ha, yukarıdan gelecek.
Evet.
Tamam.
Ben şunu da yıkayayım. Şu takımlarım.
Sen onları yıka abi.
Şunu gör yeterli.
Kalınlık derecesini gör yeterli diyorsun.
Bak gördünüz mü?
Gördüm.
Şu kalınlık derecesi. Balata bu.
Hangisi yeni balata? Soldaki mi?
Şu, şu.
Ha, bu soldaki yeni balata.
Bak kalın olan yeni.
Kalın olan yeni.
Evet.
He.
Tamam mı?
Gördüm abi, tamam. Sağ olasın.
Bitti.
Sağ olasın abi, gördüm.
Yetiştirmem lazım.